Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu hafta daire incelemesi yapıyoruz. Kavaklı mevkiinde iki artı beş yüz elli bin liraya alınmış bir daireyi hep birlikte inceliyoruz. Videonun sonuna doğru inşaatın adını da verebilirim. Duruma göre konuşuruz. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, lafı hiç uzatmadan hemen e, dairemizi incelemeye geçiyorum. Şimdi şöyle, apartman boşluğu olarak iki daire üzerine kurulmuş bir bina ve asansörümüz, evet şimdi diyeceksiniz ki oradan ya bunu neden söylüyorsun? Hala ve hala asansörsüz olmayan binalar mevcut maalesef. Şimdi şöyle yapıyoruz, daireye giriyoruz. beş yüz elli bin lira eder mi? Buna siz karar vereceksiniz. Ben de burada anlatacağım. Yorumlarda buluşacağız. Şimdi öncelikle içeri girelim. Çelik kapıyı beğendim. Çelik kapı güzel. Gel. Arkadaşlar şimdi mutfağa veya odalara geçmeden önce tuvaletten, banyodan başlayalım. Şöyle gelin. Şimdi ilk önce gözüme çarpan şu. Ben bu daireye zaten kendimden puan vereceğim. Ama şimdi şu açtığında şöyle hani şu böyle falan bu olay biraz gıcık olmuş. Yani hol bir tık, sadece bir tık daha büyütülebilirmiş. Devam edelim. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi banyoya geldik. Öncelikle banyonun düğmesi burada değil. Bu tarafa koymuşlar. Yani Alaturka tuvalet kısmına koymuşlar. Olsun. Çok çok önemli bir detay değil. İçeri girelim. Evet, banyomuz zaten yeni model yapmışlar arkadaşlar. İşte lavabomuz vesaire, e, duş setimiz. Gerçi şu, yani beş yüz elli bin liralık bir daireye göre bak bu çok, yani Allah var biraz basit kaçmış. Gömme rezervuarımız olması gerektiği yerde. Lavabolarımız olması gerektiği yerde. Yalnız ben burada çamaşır makinesi yeri görmüyorum. Ee, umarım mutfağa koymuşlardır. Bunu mutfakta karar veririz. Ayrıca ışıklandırma olayı şık olmuş. Hani kendimiz de bu tesisat işiyle uğraştığımızdan dolayı tahminimce buralardan atık su boruları gidiyor. Bunlar da bunu güzelce bir absorbe etmişler. Şık bir detay olmuş. Banyo güzel. Banyo cepte. Dediğim gibi o duş, duş başlığı biraz tırtanlı. Tuvalet, bunu anlatmaya gerek yok. Normal bildiğiniz zaten Alaturka tuvalet. Yani bu dairede ikinci bir tuvalet olması hoş bir durum. Yani gerçekten hoş bir durum. Şu an sadece bir tane koyuyorlar. O da alafranga usulü oluyor. Bu sefer ne oluyor abi? Müslümanlık bir tık hani geride kalıyor modernizm ayağında. Yani bu şahsen benim görüşüm. Şimdi yatak odasına gireceğiz. Hatta şöyle direkt girelim. Yatak odası boyut olarak bir tık ufak. Şimdi oradan siz şöyle ölçebilirsiniz yani. Kaç adımda bitiyor? Bak. bir, iki, üç. Boyut olarak bir tık küçük. Ha yeter mi? Tabii ki yetebilir. Şimdi evin tamamında duvar kağıdı kullanmışlar. Yani bunun altında yani bir boya var mı yok mu veyahut da bakın. Burayı da adam farklı desen kullanmış. Bunlar çok şık detaylar.
Evin dairenin kapıları olsun. Yani gerçekten güzel kombine edilmiş. Tabi prizlere kadar adamlar füme. Yani zaten füme bu son birkaç yılın trendi. Şimdi burada böyle bir boşluk var. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Burası kiriş. Muhtemelen burada şöyle bir hmm, giyinme odası, gardırop şekli olmuş. Burada kiriş olduğu için o da biraz saçma olduğundan dolayı muhtemelen daireyi alan abimiz kendince böyle bir şey uydurmuş ve gerçekten de güzel olmuş. Yani şuraya baktığı zaman sadece o yatak olacak. Belki bir televizyon atar ama şu olay gerçekten çok şık olmuş. Ama dediğim gibi bunu inşaat yaptırmadı. Bunu muhtemelen daireye alan abimiz yaptırdı. Çünkü ben ilk bu daireye geldiğim zaman böyle bir şey yoktu. Gayet güzel, gayet güzel. Geçelim ikinci odaya. Şimdi arkadaşlar yine herkese duvar kağıtları var. Duvar kağıtları güzel. Bak gerçekten çok çok şık. Ama mesela en basit yatak odasında bak şöyle bir de şey var. Bak. Yani atma yapabiliyor. Hemen olmasa bile birkaç sene sonra atma yapabiliyor. Ama olsun. Eğer düzgünce yapılmışsa gerçekten güzel ve şık. İş görür yani. Ve istediğin zaman yani bunu siz kendiniz bile dışarıdan alıp pata pata yapabilirsiniz. Bu güzel. Şimdi burada böyle bir girintimiz vardı. Burayı gardırop yani şey portmanto olarak kombine etmişler. Bu da çok şık detay olmuş. Bunu inşaat sahibi yaptı ayrıca. Daire sahibi yaptırmadı. Burası gerçekten güzel. Şöyle ufak bir çocuk odası var. Yine bak güzel bir spot lamba konmuş. Yine ama bu, bu yatak odasından biraz daha küçük. Evin bana göre en beğendiğim kısmı salon olmuş. Derya deniz resmen. Derya deniz. Yani her taraf ayrı kombinlenmiş. Bakın şu stopların oralar bile hani tahta deseniyle bürünmüş. Duvarlar zaten televizyon köşesinde adamlar ayrı duvar kağıdıyla kaplamış. Ve burası gerçekten geniş. Yani bir salonun olması gereken olayı budur. Ben buraya gerçekten tam puan verdim. Bu arada her milyonda bizim iş tişörtümüz var. Bugün niye yok derseniz. Şimdi ben bugün yani bu videoyla birlikte birkaç tane daha video çekeceğim. Bugün Arefe, Kurban Bayramı'nın Arefesi, çalışmadık. En azından dedik ki çalışmıyoruz bari izleyenlerimize bir şeyler e, aktaralım. O yüzden bu şekilde beni yargılamayın lütfen. Geçelim abi. Mutfak, yani birçok ablamızın, abimizin, abilerim demeyeyim de buradan ablalarım, teyzelerim merak ettiği bir e, noktaya geliyoruz. Gel. Herkese yine duvar kağıdı var. Bu açık krem gibi bir şeyle bunu dolabı yapmışlar. Ama bak şimdi abi. Amasör yok. Yani dolap böyle yavaşça kapanmıyor bak. Yani bu yirmi birinci yüzyıl, hadi yirmi birinci yüzyıl boşa iki bin yirmide biraz absürt bir durum. Ya bu görmezden gelindi ya da müteahhit böyle bir tık hani ucuza kaçtı.
Bak bu olay güzel ama kapanırken yine bak yani herhalde bir tık ucuza kaçıldı. Mermer için evet bak çamaşır makinesi, orada zaten bahsettim. Çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi yeri konulmuş arkadaşlar. Bu güzel. Mutfağın büyüklüğü güzel ama ufak bir masa atayım, yemeğimi yiyeyim dersen o biraz zor. Şimdi şuraya atsa kadın burada iş yapamaz falan filan. Ama mutfak genel olarak gerçekten güzel. Bak buranın stokları bile ayrı planlanmış, ayrı düzenlenmiş. Yani bir emek var ama eksikler var. Şimdi diyeceksin ki ya beş yüz elli bin lira falan diyeceksin ama maalesef var. Kaç dakika oldu?
Sekiz.
Çok iyi. Ama maalesef var. Yapacak bir şey yok. Bence eder mi? beş yüz elli değil de bu dairenin hakkı bence beş yüz lira arkadaşlar. Yani maalesef. Dairemizde tek balkon var. O da boyut olarak yeterli. Cam balkon falan tabii ki müteahhit hayatta yaptırmaz ama şöyle bir balkonumuz var. Boyut olarak gerçekten çok yeterli yani. Masanı sandalyeni kapat abi. Hafta sonu koy nargileni çağır arkadaşlar falan. Burası yeter. Burası güzel. Dairemiz bu şekildeydi. Camlar Camlar çift cam. Yani izolasyon işte muhabbeti kullanılarak düşünülmüş. Anlatacak başka bir şey var mı? Arkadaşlar yani gördüğüm yok. Dairede tesisat olarak mobil sistem kullanılmış. Şimdi diyeceksiniz ki ya mobil sistem ne? Normal tesisat ne? Bunları da bir sonraki videoda, yani şu an bu izlediğiniz video salı günü yayınlanacak. Onu da perşembe günkü videoda göreceksiniz. O ikisini ayrımını da size anlatacağım. Durum böyle arkadaşlar. Yani ev güzel. Benim için bir tık daha odalar büyük olmak kaydıyla on üstünden sekiz alır. Kafadan sekiz alır. beş yüz elli bin lira çok. Düz beş yüz olsa olurdu. Aslında beş yüz bin lira da çok ama şu anki işte enflasyon, ülkenin durumu vesaire bunlardan kaynaklanıyor. İnşaat firması olarak da Uzun Köprü İnşaat diye bir inşaat markası yaptı burayı. Bilginiz olsun, daire alınır mı? Alınır. Ufak tefek şeyler çok çok önemli değil. Bilginiz olsun. Yani e, bu tarz videolardan haberdar olmak, işte e, ilk ben duyuyorum, aman şu daire nasıl, aman tesisat nasıl falan gibi bir düşünceniz varsa, ki olsa bizim için iyi olur. Bir abone olup e, oradaki zili açarsan bildirimlerden haberdar olursun. Yine adreslerimizi ekliyoruz. Söylenecek başka bir şey yok. Bir sonraki dairede veyahut da bir sonraki projemizde görüşürüz. Kumral Teknik iyi günler diler.